Selamünaleyküm arkadaşlar. Abiler, Perşembe günü çok güzel kuşlar var. Bunlar da Perşembe çıkacak kuşlar. Abi, Perşembe günü yapmanız gereken tek şey kanalımız olan Bursalı Ozan Yılmaz'a, ay çok da güneş geliyor, <laughs> abone olmanız. Abi çok kötü güneş var. Maşallah Allah yokluğunu göstermesin. Çok güzel kuşlarımız var abiler. Yenice isteyen abilerimiz özellikle yenice, iyi yenice ama bak iyi yenice. Bunlar diye satsam herhalde kravatlara bakın. Abi şöyle dişinin güzelliğine bakın. Maşallah maşallah. Çok güzel kuşlar var arkadaşlar. Yine sadece bir parça çıkarttım böyle. Hani kalabalık yapmasın diye. Yine nereden baksanız iki yüz tane kuş çıkacak. Belki fazlası çıkar. Abiler, Türkiye'nin en uygun mezatını yapıyoruz. Türkiye'nin en kaliteli şeffaf mezatını yapıyoruz. Herkesi Perşembe günü YouTube kanalına bekliyoruz. Bursalı Ozan Yılmaz YouTube kanalımız. İyi malın hastasıyız beyler. Mal ceviz. Mal ceviz. Hey maşallah be. Deve gibi. Banyodan yeni çıktı. Islak biraz. Güzel havayı gördüm mü veriyorum onlara banyoyu. Aman Allah'ım. Can güvenliğim yok. Bu da bizim bekçi Yoz. Uçuyor uçuyor geliyor. Uçuyor uçuyor geliyor. Perşembe günü herkesi bekliyorum arkadaşlar.